Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve zücciyeti ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahümme la mani'a lima ateyte ve la muti lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddi. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. La na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lel fathu ve lel sena'ul hasen. La ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Sevgili dostlar, sohbetlerimizin başında işte Fatiha-i Şerif, Kelime-i Şehadet ve ben bir takım sünnetler rivayet edilmiş e, kaynaklarda olan eser dualarda okuyoruz. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu tür sohbetlerin başında tavsiye ettiği şeyler. Okumak şart değil ama biz e, örnek olarak, en güzel örnek olarak Efendimizin tavsiyelerine uymak açısından okuyoruz. Bugün Resuller konusunu dün konuştuğumuz e, ayetleri hakkında sohbete devam etmek istiyoruz. Fatır Suresi yirmi dördüncü ayetinde şöyle bir şey geçmişti. Zaten hiçbir ümmet yoktur ki içinde bir uyarıcı bulunmamış olsun. Fatır Suresi yirmi dördüncü ayet. Hiçbir ümmet yoktur ki ne olmamış olsun? İçinde bir uyarıcı. Yani uyarıcı nedir? İşte dikkat edin bak, Allah'a şirk koşarsanız, ona isyan ederseniz şöyle olur, böyle olur. Yani insanları ikaz eden, işte Allah'ın elçileri, Allah-u Teala rızası için insanlara nasihat veren kişiler Allah için insanları ne yapıyorlar? Uyarıyorlar. Ee, yine o ayette şöyle de Peygamberimiz ifade etmişti. Yani müjdeleyici, biz seni müjdeleyici, müjdelemek nedir? İşte iyi insan olursan, Allah'a şirk koşmazsan, iman üzere ölürsen Allah'ın mükafatları var. Güzel bir hayatın olacak. Ee, uyarıcı ne? İşte yanlış yaparsan, şirk koşarsan, Allah'la e, savaşmaya kalkarsan, tağutluk yani ona e, baş kaldıran, onun yollarının dışında insanları yollara sevk etmeye çalışan zalim bir insan olursan ne olur? İşte insanlara yaptığın zulmün karşılığında da e, ağır bir e, şey olur, karşılık olur. Cezalandırılırsın.
Evet, en büyük zulüm de arkadaşlar şirktir. Allah'a eş koşmaktır. Yeryüzünde olacak en büyük suç, günah bu mülkün sahibine, insanlara ondan başkasına kulluk ettirecek şirk koşmaktır. Yine Allah Teala şöyle buyurmuştur ki Allah, andolsun ki biz Allah'a kulluk edin. Yani kul olmak nedir sevgili kardeşim? Onun ne emrederse, yani bir şeye kul köle olmak nedir? Ne emrederse onu yapacak. Çünkü bizi yoktan var eden, bize nimetler veren, bize şifa veren, bakın bir virüsün açtığı şeye bakın, bize sapasağlam hayat yaşatan Allah'a karşı nedir? Ona kulluk etmek, onun emirlerine uymak bizim e, boynumuzun borcudur. Sadece ona kulluk etmekle kurtulamazsın. Ve tağuttan sakınacaksın. Yani Allah'la e, ona kafa tutan, onun dışındaki bir şeye insanları çağıran e, zalimlere, e, önderlik yapmaya çalışan tiplere karşı duracaksın. İmanınla e, küfür, insanları küfre yöneltmeye çalışanlara karşı onlardan uzak duracaksın. Ve bir tağut, yani ondan kendini ayıracaksın sevgili kardeşim. Asla Allah'a karşı gelen adamları, onun yoluna diklenen insanları seversen o zaman Allah'a karşı ihanet etmiş olursun. Ondan ona gerçek anlamda kulluk etmemiş olursun. Tağuttan ne yapacaksın? Uzak duracaksın. Ve ne diyor? Demek ki her gelen peygamber Allah'a kulluk olun ve onun yoluna baş kaldıran zalimlere kulu olmayın. Evet, böyle şey yapıyor. Yine bu, bu, bu ilkeyi insanlara anlatan her ümmete diyor Allah Teala, Nahl suresi otuz altıncı ayette okumuştuk. Bir Resul gönderdik. Yani